Betül ve Alper'in nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz.
İstanbul'a gidersek evleniriz dedim. Hatta Ozan'a, o da burada. Ee, ve şu anda da buradayız. O yüzden çok mutluyum. Ama biz zaten bir ömür boyu eğleneceğiz, mutlu olacağız. Bugünü biraz da sizler için de...
Yani on iki yıldır beraber olduğumuz için çok uzun zamandır bunu bekletiyordum.
Ee, Alper Rende'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Sevgili Betül'ü eşin, yol arkadaşın, hayat arkadaşın ve bence en önemlisi olarak evinin direği olarak, eşin olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet! Geldi. Düğün alanındayız. Şu anda hazırlıkları yapıyoruz. Burada misafirlerimizin masaları olacak. Sahnemiz burada. Bu akşam Evrencan Gündüz ve Uzaylılar var sahnede. Ondan sonracığıma şurada evet dediğimiz alan olacak. Ee, tören dediğimiz alanımız burada olacak. Ondan sonra son hazırlıklar burada. Ufak tefek dekorlarımız kuruluyor. Az kaldı. on iki yıldır bugünü bekliyoruz. İnanılmaz heyecanlıyız. Bizimle birlikte bu heyecanı paylaşan herkese çok çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Çok güzel mesajlar attınız. İyi ki varsınız. Son şöyle göstereyim. Böyle güzel bir yerdeyiz.
Barışta, savaşta sevgili Betül'ü eşin, yol arkadaşın, hayat arkadaşın ve bence en önemlisi olarak evinin direği olarak, eşin olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet!
Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuz hız kesmeden devam ediyor. Burada bir kısa böldüm. Videonun bazı yerlerinde sesi kapatacağım. Çünkü siz kusursuz ve telifsiz bir şekilde izleyin diye. İyi seyirler dilerim. Videonun devamında tekrardan görüşeceğiz. Evet, burada da tekrardan sizlerleyim. Sesi kesmek zorundayım dediğim gibi teliften dolayı sorun olmasın diye, kusursuz izleyin diye. Alper Rende dün gece Betül Çakmak'la birlikte evlendi ve düğünden size bulabildiğimiz kadar görüntü bulmaya çalıştım. Yaklaşık bir saattir görüntü topluyorum ve bunların hepsini sizler için derledim, topladım ve bir video haline getirdim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu video cidden hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun devamında tekrardan görüşeceğiz zaten.
Sessiz sesi pek de güzel geliyor.
Sessiz.
Alper Rende ve Betül Çakmak on iki yıldır sevgililerdi. on iki yıllık bir çocukluk aşkının sevgililikleri vardı ve ardından, e, dünya evine girdiler, beraber evlendiler ve düğün görüntülerini izlemeye devam ediyoruz.
Ve e, bütün yaşadığım güzel anları seninle birlikte yaşamak istiyorum. İyi ki geldiniz. Sizi çok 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 seviyorum. Ay, daha fazla konuşamayacağım. <laughs>
Bu düğünde birçok fenomen var. Birçok fenomeni de zaten görüyorsunuz ve görmeye devam edeceksiniz. İlerleyen kısımlarda bomba bomba isimler var. Ruhi Çenet, Kafalar ve birçok isim. Ee, onların hepsini görüyorsunuz zaten. Hepsi geldiler düğüne. Düğünde hep beraber eğlendiler. Ee, tüm videoları göreceksiniz. Hepsini izleyeceksiniz. Ama Alper Rende'ye bir yorumlarda bir tebrik mesajı hep beraber bir yazalım. Ben de yazacağım. Hep beraber bir yazalım. Ee, öyle bir video olsun. Umarım kusursuz izlersiniz. Umarım atlamadan izliyorsunuzdur. Devam ediyoruz tekrardan.
Please,
Burada da Ruhi Çenet, e, kızıyla birlikte dans ediyor. Atakan Özyurt paylaşmış. Kısa bir video ama olsun.
Bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Bence resmi nikahta iş bitmeliydi. Bu kadar masrafa gerek yoktu. Ama öyle tercih ettiler. Bu arada gerçekten ciddi bir gold paketle buradayız. Sınırsız bir içki.
Evet, videomuz devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz görüntüyü de organizasyon şirketinin paylaşmış, paylaşmış olduğu gönderilerden, hikayelerden aldım. Dediğim gibi birçok fenomenin, birçok ismin, arkadaşlarının tek tek yaklaşık olarak bir, bir buçuk saattir ben görüntü topluyorum. Sizlere bu videoyu kusursuz şekilde izletmek için, güzel şekilde izletmek için. Ee, şu anda bunu da organizasyon şirketinin hikayesinden aldım. Onlar da çok güzel bir gece çıkarmışlar. Alper Rende ve Betül Çakmak da paylaşmış zaten. Kusursuz bir gece yapmışlar. Ee, organizasyon şirketi olarak. Onu da bir paylaşalım. Burada görüyorsunuz, izliyorsunuz zaten. Burada hep beraber oynuyorlar. Ve pistte birçok fenomenin, birçok, e, güzel ismin olduğunu görüyorsunuz. Ve Alper Rende'nin ve Betül Çakmak'ın ne kadar mutlu olduğunu görebiliyorsunuz. Videonun bu kısmından sonra yak-, çok kısa bir süre sessiz devam edeceğiz. Ardından tekrardan geleceğiz.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, neredeyse tüm görüntüleri izledik ama daha var, birkaç görüntü kaldı. Güzel görüntüler kaldı. Ee, aralarda da zaten hepsini izlediniz. Dediğim gibi sesi kapattığım için kusura bakmayın, biliyorum kötü bir durum ama telifsiz izlemeniz için, yani videonun kaldırılmaması için bunu yapmam gerekiyordu. Umarım anlayışla karşılamışsınızdır. Tekrardan devam ediyoruz zaten. Bu da videomuzun son görüntüsü arkadaşlar. Alper Rende ve Betül Çakmak'a mutluluklar dileriz. Videoyu cidden buraya kadar izlediyseniz yorumlarda hep beraber buluşalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanaldan diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Dediğim gibi yorumlarda hep beraber buluşuyoruz. Hoşça kalın.